Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyorum. Ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi oynuyorum. Arkadaşlar e, oyun açılıyor. Arkadaşlar takım ölüm maçına giriyoruz. Çatışma aranıyor diyorlar. Ama aranmıyor ya. elli saniye geçti. Arkadaşlar arabayı iptal et. Vallahi maç bulunamadı. Yine oynaya basıyoruz. Şimdi bulunacaktır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar favela e, Brezilya'nın şehri. Bilmeyenler için. Arkadaşlar devam ediyoruz. Silah bunu seçeceğim ve savaş başladı. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Eskiden de oynuyordum. Bakın şimdi kılıçla dalayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar benim arkadaşım vuruyor. Ben de onu öldüreceğim şimdi. Arkadaşlar öldüm. Bu oyunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ben bu oyunda. Arkadaşlar öldürdüm, şunu da öldüreyim. Takımımız kazanıyor her zamanki gibi. Önüme insan çıkınca bıçağım var elimde.
Ben silahla almayı çok sevmiyorum. Şöyle bakayım. Arkadaşlar burada varmış insanlar. Hemen yanlarına gideyim. Aa, merhaba kanka işte bu. Arkadaşlar öldüm. Onur'muş adamın adı ve Türk. Ve bizim takım hepsi Türk neredeyse. üç Türk var. Ve biz beş kişi oynamayı seviyoruz. Tabii beş kişiyiz her zaman gibi. Arkadaşlar şimdi buradan e, atlamam lazım. Buradan çok eğlenceli bir şey yapacağım. Siz de çok eğlenirsiniz. <laughs> Arkadaşlar zıplanmıyor. Like atarsanız zıplayacağım arkadaşlar. Like attığınızda zıplanıyormuş. Öyle dediler bana. Arkadaşlar like attı atma attıysanız diğer videoda zıplayacağım. Olacak mı bakalım. Arkadaşlar burada birisi var. Arkadaşlar şunu öldürmem lazım. Öldü arkadaşlar ve benim sayemde zafer. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar hepinizden görüşürüz. Bay bay.